Güney Hırdavat 1958 senesinde Tahtakale'de kurulmuş bir firma. Bu sene 62. senemiz. Tabii o zamanlar daha ağırlıklı hırdavat konularında uzmanlaşmışken son senelerde endüstriyel ürünlere ağırlık vermiş. Yine inşaat ve diğer konularda da tarım gibi konularda da hizmet veren, hem yurt dışı hem yurt içi bağlantıları olan, ağırlıklı yurt içine çalışan ama az da olsa ihracatı da olan bir firma. Sektörün uzun zamandır içinde olması nedeniyle de hem sektör tecrübemiz, hem bilinirliğimiz, hem de ilişkilerimiz adına şu ana kadar güzel bir süreç yaşadık. Evet, zor bir dönemdi. Sadece hırdavat sektörü adına değil tabii ki. Genel ekonomik hem dünyada hem Türkiye'de yaşananlar, yani bizim dışımızdaki bütün gelişmeler tabii ki bizi tabii ki zorladı. Bu zor dönem yine de bizim gayretlerimiz, biraz daha fazla efor sarf etmemiz neticesinde yine de hem kendimizi muhafaza adına hem de yeniliklerimize devam adına bize bir şekilde aslında kamçı da vurmuş oldu. Bundan sonraki sürecinde ben çok kolay olacağını zannetmiyorum. Ticaret her geçen gün zorlaşıyor. Tedarik zincirinde de bu son yaşanan olaylardan sonra olası problemler olabilir. Biz şu an onlara kafa yorup bunu nasıl aksatmadan devam ettirebiliriz? Onları düşünüyoruz. Tabii ki iyi başlamış bir seneydi aslında 2020, 2019'a göre. Ümidimiz de vardı, hala da var, yok değil. Fakat gelişmeleri tabii takip edeceğiz, tedbirlerimizi alacağız ve ona göre yolumuzu şekillendireceğiz. Aslında Hırdavat Fuarı ihtiyacımız olan bir fuardı. Ara verilmişti. Biz Hırdavat Fuarı'nın bu dördüncüsü, biz üçüncü senedir katılıyoruz bu fuara. Bu sene yerimizi daha iyi bir noktaya çektik. Ürünlerimizi geçen senelerde de distribütörlük yaptığımız, ağırlıkta distribütörlüğünü yaptığımız ürünleri tanıtıyor idik. Bu sene de güzel bir çalışma yaptık. Çok memnun olduğumuz bir fuardı. Çünkü dediğim gibi sektörün ihtiyacıydı, eksikliğiydi bu. Türkiye'nin her tarafından, aynı zamanda yurt dışından misafirlerimiz, müşterilerimiz bizi ziyaret ediyorlar. Geçtiğimiz senelerdeki tabii sayısal olarak ziyaret sayısı bir hayli düştü. Onun sebebi de işte son dönemde yaşanan olaylar.
Bu hastalık sebebiyle insanlar biletlerini iptal ettiler. Hem yurt dışı hem yurt içi. Bu bizi çok etkiledi tabii ki. Bu hazırlıklarımız bir nevi biraz ne kadar demoralize olmamak için çalışsak da tabii bir motivasyon düşüklüğü oluyor. Aslında gönül isterdi ki aynı diğer fuarlardaki bu da ertelensin. Başka bir tarihte herkesin katılabileceği, gelebileceği bir ortak tarihte tekrar hani yapılsın. Ama olmadı. Bakalım neticelerini ilerleyen zamanlarda göreceğiz.